Selamlar Fenerbahçe taraftarları. Bugün sizin için süper heyecanlı bir haberim var. Sarı Kanaryalar, yeni yıldızları Anderson Talisca ve Milan Skriniar'ı Türkiye Futbol Federasyonu'na kaydettirdi. Evet, doğru duydunuz. Şimdi bunun ne anlama geldiğini merak ediyorsanız hemen açıklayayım. Bu kayıtlar, Talisca ve Skriniar'ın Fenerbahçe için hemen oynayabileceği anlamına geliyor. Daha önce Diego Carlos'un da kaydedildiğini hatırlarsanız, Fenerbahçe kadrosunu gerçekten güçlendiriyor. Ve tahmin edin ne oldu? Rizespor ile büyük maç hemen köşeyi döndü. 2 Şubat Pazar günü saat akşam 7'de Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda. Hem Talisca hem de Skriniar bu maç için hazır. Ama sahaya çıkıp çıkmayacaklarına teknik direktör Jose Mourinho karar verecek. Bu yeni transferler oynarsa stadyumdaki coşkuyu bir düşünün. Fenerbahçe taraftarları, Rizespor'a karşı takımınızı desteklemeye hazır olun. Bu maç her şeyi değiştirebilir. Öyleyse takvimlerinizi işaretleyin ve sakın kaçırmayın. Çok heyecanlı bir maç olacak. Takımımızı destekleyelim ve onlara Fenerbahçe ruhunun gücünü gösterelim. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar tutkunuzu kaybetmeyin ve inancınızı koruyun. Fenerbahçe, gol gol gol.